Herkese merhabalar. ÖNCE ÖĞREN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekim eklerini öğreneceğiz. Öncelikle ekler nedir bakalım. Ekler, eklendiği sözcüğün anlamını, türünü ve cümle içerisinde görevini belirler. Çekim eki nedir? Çekim eki fiil, ad, kök ve gövdelerine gelerek bağlı oldukları söz gruplarına göre kelimeler arasında durum, iyelik, çokluk, zaman, kişi ilişkisi kuran eklere çekim ekleri diyoruz. Çekim ekleri sözcüklerin diğer sözcüklerle bağ kurmasını, cümlede görev almasını, halini, sayısını, zamanını ve kişisini belirler. Çekim ekleri sözcüklerin cümle kuruluşunu sağlar. İkinci tekil kişi emir kipiyle kurulan cümlelerin dışında hiçbir cümle çekim eki olmadan kurulamaz. Çekim ekleri getirildikleri sözcüklerin türüne göre isim ad çekim ekleri ve fiil eylem çekim ekleri olmak üzere iki öbekte incelenir. İsim ad çekim ekleri, isimlerin ve isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları diğer isimlere, edatlara, eylemlere bağlayan, cümle içindeki görevlerini belirleyen, ait oldukları kişileri belirten ve isimlerin çeşitli durumlarını bildiren eklerdir. İsim çekim ekleri şunlardır: Çokluk eki, durum eki, ilgi eki, iyelik eki, eşitlik eki. Çokluk eki ler, lar. Durum hal eki i, e, d, den. İlgi tamlama ekleri ın, in, un, ün. İyelik aitlik ekleri m, n, i, miz, niz, leri. Eşitlik eki ca, ce, ça, çe. Şimdi de fiil eylem çekim eklerini inceleyelim. Fiiller çekimli halde kullanılır. İkinci tekil kişi emir çekimi hariç bütün eylemler çekim eki alarak kullanılır. Fiil çekim ekleri fiil kök ve gövdelerine eklenerek fiillerin zamanını, yapılış şeklini ve kişisini belirtir. Eylem çekim eklerini iki temel grupta sınıflandırabiliriz. Kip ekleri. Kip ekleri eylemin gösterdiği kılış, durum veya oluşan zamana bağlı olarak nasıl gerçekleştiğini veya gerçekleşeceğini gösteren söyleyiş kalıplarına kip adı verilir. Bildirme zaman kipi ekleri, haber kipleri, eylemin gerçekleşmesi zaman kavramı içinde mümkündür. Zaman içinde eylem ya gerçekleşmiştir, ya gerçekleşmektedir ya da sözün söylenmesinden sonraki bir zaman diliminde gerçekleşecektir. Eylemlerin gerçekleşme zamanını bildirmek için kip ekleri kullanılır. Bildirme kipleri şunlardır: Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Geçmiş zaman, bilinen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman olarak ikiye ayrılır. Geçmiş zaman eki di, miş, eylemin geçmişte yapıldığını bildiren zamandır.
Bilinen yani görülen belirli geçmiş zaman eki dı, di, du, dü, tı, ti, tu, tü. Görülen, tanık olunan, bilinen veya yapıldığından emin olunan geçmişe ait bir eylemin anlatılmasında veya bildirilmesinde kullanılır. Öğrenilen, duyulan belirsiz geçmiş zaman eki mış, miş, muş, müş. Görülmeyen, başkasından duyulan veya bittikten sonra fark edilen geçmişe ait bir eylemin anlatılmasında veya bildirilmesinde kullanılır. Şimdiki zaman eki yor. Halen yapılmakta olan, henüz tamamlanmamış bir eylemin anlatılmasında veya bildirilmesinde kullanılır. Gelecek zaman eki acak, ecek. Fiilde bildirilen işin veya hareketin içinde bulunan zamandan sonra yapılacağını belirtir. Son olarak geniş zaman ekini inceleyelim. Geniş zaman bir işin başlayıp devam ettiğini ve devam edeceğini gösterir. Geniş zaman geçmiş, gelecek ve şimdiki zamanı içine alan bir zamandır. Bu zamanda hiçbir sınırlama ve kesinlik yoktur. Fiillere r, ar, er, ır, ir, ur, ür ekleri getirilerek yapılır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, başarılar dileriz.